Derece ilginç bir dünya kuruluyor, değil mi? Ee, siz de bakın yakından takip ediyorsunuz.
Evet, son derece etki,
Evet. Ne düşünüyorsunuz Facebook'un satışıyla şeyle ilgili?
etkileyici bir olay. Ya hakikaten e, tabii bu iki bin dörtten bu yana gelişmesi akıl alır gibi bir şey değil. Dünyada belki e, e, en hızlı gelişen şirketlerden birisi, hiç yoktan var olan bir şey. E, son derece etkileyici. E, yani çağ e, artık herhalde e, çağı değiştiren olaylardan birisi Facebook'un kurulmasıdır diyebiliriz. Belki e, Google'da önemli ama Facebook'ta çok, çok önemli.
Evet, birkaç izleyicimiz e, yeni teknolojik parklar kurulduğunu belirtiyorlar. Çalışmalar olduğunu söylüyorlar. Bir izleyicimiz diyor ki ya bizden sadece garson ve işçi çıkıyor Cüneyt, boşuna zorlama diyor. Ben buna inanmıyorum. Yani önemli olan bakış açısını değiştirebilirsek yepyeni bir bakış açısıyla bambaşka şeyler yapabiliriz. Tabii biz bir yandan teknoloji devrimini tartışıyoruz. Bir yandan da sevgili seyirciler, Türkiye'deki cezaevlerinin durumu içler acısı. Farklı şikayetler geliyor. C H P de son zamanların en iyi e, muhalif hareketlerinden birini yapıyor. Yani bence e, Veli Bey, hem sizi kutluyorum hem beş kişilik bir ekibiniz var. Zaman zaman programımıza konuk ediyoruz. E, şeyden çocuklara yönelik bu taciz girişimlerinden cezaevindeki e, Silivri'nin durumuna, Metris cezaevinin durumuna kadar neredeyse bütün cezaevlerini dolaşıyorsunuz ve hangi görüşlerin olursa olsun e, oradaki mahkumlarla, tutuklularla da konuşuyorsunuz.
Evet.
En son anladığım kadarıyla İbdalci tutuklusu e, Salih Mirzabeyoğlu'yla da görüştüğünüz yönde bir haber var. Bu bazı isimleri de şaşırttı meslektaşlarımızı. Bir açılım olarak gözüktü. İlk olarak buradan başlayalım isterseniz. Nasıl bir görüşme gerçekleşti? Nedir durumu acaba Salih Mirzabeyoğlu'nun?
Aslında son görüşmem evvelsi gün Muş cezaevinde on iki hasta mahpusla görüştüm. Son görüşmem oldu. Ondan bir önceki görüşmede burada Salih İzzet Erdiş, yani Salih Mirzabeyoğlu'yla görüştük. E, tabi bu sizin de belirttiğiniz gibi birçok e, hasta e, cezaevini ziyaret ettiğimiz zaman, et, e, ekibimizde e, özellikle hastalarla ilgili e, Muğla Milletvekilimiz Sayın Nurettin Demir ve Manisa Milletvekili Sayın Özgür Özel de bulunuyor. E, birçok cezaevinde geziyoruz. Şimdi Salih Mirzabeyoğlu'nu e, özellikle seçmiş değiliz. E, Salih Mirzabeyoğlu hasta olduğu için, hasta olmasıyla ilgili bilgi olduğu için e, ziyaret ettim. E, tabii e, sanırım Salih Mirzabeyoğlu da, da e, şaşırdı, geldiğimizde şaşırdı. Aslında ilk farklı görüşte yaptığımız ziyaret bu değildi. E, ondan birkaç hafta önce e, Hizbullah davasından ağırlaştırılmış müebbet, müebbet hapse mahkum olmuş e, Yasin Demir'i ziyaret etmiştik. E, Özgür Özel ve Nurettin Demir Hoca ile birlikte. E, tabii o görüşme de çok ilginçti. İsterseniz Salih Mirzabeyoğlu'ndan önce onunla ilgili bir iki şey söylemek isterim.
Buyurun. Tabii.
Ee, Yasin Demir, Yasin Demir Erzurum, Erz, Ağrılı birisi, e, Hizbullah'ın Doğu ve Doğu Anadolu bölge sorumlusu olarak yargılanıyor ve ağırlaş, ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasıyla cezalandırılıyor. Şimdi konuşmamıza başlayınca Cumhuriyet Halk Partisi'nden geldiğimizi söyledik. Önce e, konuşmanın başında hastalığını sorduk. Hastalığı nedir diye. E, Dedi ki işte ben e, ön yargıları kırmak lazım dedi. Bunu birkaç kez tekrar etti. Tekrar ettikten sonra çıkarken dedim ki Yasin Bey, ön yargıları kırmak lazım. Bizim hiç kimseye karşı ön yargımız yok dedim. Daha sonra Yasin Bey e, Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'na ve bize bir mektup yazıyor. Diyor ki şimdiye kadar on iki yıldan beri cezaevindeyim. İlk kez bu kadar etkileyici, ilk kez bu kadar samimi bir meclis grubu beni ziyaret etti. Bunun da Cumhuriyet Halk Partisi milletvekillerinin olması bütün ön yargılarımı kırdı. Ee, yani o milletvekillerini görünce düşüncelerimden dolayı kendimi ayıpladım diye bir mektup yazıyor. Şimdi Cüneyt Bey, biz cezaevlerine giderken hiç kimsenin hangi davadan yattığını bilmiyoruz. Çoğu zaman hangi davadan yattığını cezaevinde öğreniyoruz. Salih Mirzabeyoğlu da hepimizin bildiği gibi bir dönemde e, avukatların iddiasıyla, kendi taraftarlarının iddiasıyla haksızca tutuklanmış, ağır işkenceden geçmiş birisi. Ağır işkenceden geçmiş mi? Geçmiş. altı yıl boyunca bir e, cezaevinde bir tecrit koşulunda yatıyor. E, son derece kötü koşullarda yatıyor. Ve iki bin yılında e, Kartal cezaevinde, yani ilk yattığı cezaevi Metris, daha sonra Kartal cezaevine gidiyor. Kartal cezaevinde bir telegram işkencesine, yani dışarıdan yönlendirilen elektromanyetik dalgalarla yön, dışarıdan yönlendirilen e, ruhsal ve bedensel e, davranışlarını kontrol altına alan bir e, işkence yap, maruz kaldığını söylüyor ve on yıldan beri de bu işkence...
Bu çok tuhaf bir şey değil mi ama? Yani Veli Bey, Veli Bey, bu ilk duyulduğundan beri pek çok kişiye inandırıcı gelmeyen bir yöntem. Yani bir komplo teorisi gibi bir şey, dışarıdan yönlendirilen düşünce yöntemiyle işkence şekli. O dönemde de çok konuşulmuş, tartışılmış. Bir kısmı ciddiye almış, bir kısmı da insanımızda gülüp geçmişti bunu. Siz ne düşündünüz acaba?
Şimdi tabii ben şunu söylemek isterim. Ee, Salih Mirzabeyoğlu'nun üzerinde, yüzünde, gözlerinde, vücudun her tarafında ağır bir tecrite maruz kaldığı, e, o e, cezaevinin e, tecritinin kokusunun üzerine sinmiş olduğunu her halinden hissedebiliyorsunuz. Birçok mahpusta gördüğümüz gibi. Tabii ben hekim değilim, e, bunu yorumlayamam ama Salih Mirzabeyoğlu'nun iddiası şu: ben on yıldan beri ağır bir telegram işkencesine maruz kalıyorum diyor. Tabii cezaevinin yönetiminin iddiası da farklı. Onlara da görüştük. Cezaevi yönetimi de sağ olsun bize bilgi verdi. Cezaevi yönetiminde Salih Mirzabeyoğlu'nun bir e, ruhu, e, psikolojik problemleri olduğunu söylüyor. E, ve Salih Mirzabeyoğlu tedavi kabul etmiyor aslında. Diyor ki e, ben sadece bir şey için hastaneye giderim. Telegram aletini, telegramı bulmak için bir tedavi varsa onu kabul ederim. Onun dışında bir e, hastalığı kabul etmiyorum diyor. Bunu, bu, bu bana yapılarak diyor beni bir akıl hastası gibi göstermek istiyorlar diyor. Tabii bu değerlendirmesini hekimler yapar. Değerlendirmesini kendi taraftarları, e, avukatları işte son on yılda bu telegram işkencesine uğra, uğrarken yirmi tane ciddi kitap yazdığını söylüyor. E, ama benim gördüğüm, benim gözlemim şu Salih Mirzabeyoğlu ile ilgili. Kendi yaşamını idare edebilecek durumda görmedim ben. E, son derece e, ruhsal olarak, psikolojik olarak son derece artık Telegram'dan mı başka bir şeyden mi bilmem ama e, Yani cezaevinde kalması çok uygun olmayan bir mahkum olarak gördüm ben. E, yani son derece zor, kötü durumda, son derece zor durumda olduğunu e, gördüm. E, dediğim gibi onların görüşü farklı ama ben e, eğer e, cezaevinde kalması uygun değil.
Evet.
Bunun bir teda- tedavi mi, de, yani Salih Mirzabeyoğlu tedavi kabul etmiyor ama e, telegram bulmak mı veya başka bir şey mi, e, Salih Mirzabeyoğlu'nun e, böyle bir şeye ihtiyacı olduğunu düşünüyorum ben.
Evet. Şimdi Veli Bey, bir izleyicimiz diyor ki özellikle C H P'nin görüş ayrımı yapmadan bütün mazlumlara kulak vermesi iktidar sevenleri biraz yumuşatıyorum. Daha argovari bir şey söylemiş. Çok şaşırttı diyor. Siz bundan sonra nasıl bir yol izleyeceksiniz? Son olarak onu sorayım. Bir rapor mu hazırlıyorsunuz? Bunu Sayın Kılıçdaroğlu ile mi paylaşacaksınız? Meclise taşıyacak mısınız? Son olarak onu sorayım.
Tabi aslında e, bunları zaman zaman paylaşıyoruz basınla. Biz birilerinin e, birilerini yumuşatmak için e, bunları yapmıyoruz. Şunu söylemek isterim ben. Biz Levent Ersöz'ü de ziyaret ediyoruz. Yasin Demir'i de, e, Fatih Hilmioğlu'nu da defalarca ziyaret ettim. Her görüşten e, yani Levent Ersöz de aynı dönemde Levent Ersöz'ün e, aynı bölgede karşılıklı e, gelen insanlar da ziyaret ettim. Evvelsi gün Muş'ta Levent Ersöz'le karşı karşıya gelmiş bir P K K'lı mahkumu da ziyaret ettim. Bununla ilgili bir ciddi rapor hazırlayacağız. Biz e, Cumhuriyet Halk Partisi milletvekilleri olarak, bu grup olarak her zaman e, kim ne sorun yaşıyorsa, kim hastaysa onların yanında olmaya devam edeceğiz. Şimdi bakın biz adli mahkumların yanına da gidiyoruz. E, yine Sincan'daki cezaevlerine de gidiyoruz. Müsaade ederseniz bir iki çok çarpıcı örneği paylaşmak istiyorum. Türkiye kamuoyunun da cezaevlerinin durumunu bilmesi gerekiyor.
Son olarak hızla. Evet.
Evet, şimdi Kemal Göm isminde bir hasta var Sincan cezaevinde. Bir sol örgütten tutuklu. E, kaç yıldan beri yattığını bilmiyor. E, yaşını bilmiyor. Ağır şizofren hastası. Sakalları yarım metre uzamış, saçları yarım metre uzamış. Ne mezun olduğunu söyledim. Daha e, sağlıklı bilgileri avukattan aldım. İTÜ İnşaat Bölümü mezunu. Son derece zeki bir oldu her halinden belli ama e, on dört tane raporu olmasına rağmen e, cezaevinden bırakılmaz için e, bırakılmıyor. Ağır bir işkence, yani e, ağır bir psikolojik işkence altında.
Evet.
Bir aslında onun orada kalması bir insanlık suçu.
Evet.
Yine Bakırköy cezaevinde bir kadın gördüm. E, kocasını öldürmekten yatıyor. Serap Şimşek isminde. Gittiğim zaman e, Cüneyt Bey, manzara korkunç, inanılmaz bir şey. Bağırsaklar bir poşetle dışarıda duruyor. Elleri e, somniye bir karyolaya e, bağlanmış halde akıl sağlığını yitirmiş. E, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden geliyor. Meclisten gelen bir isteğin var mı diye sordum. Bir isteğim vardı, bana iki tane muhabbet kuşu gönderir misin dedi. Yani e, cezaevlerinin hali bu. Cezaevleri Türkiye'nin aslında e, aynası.
Peki. Ya Veli Bey, evet.
E, Türkiye'nin aynası olduğu için cezaevleri...
Peki Veli Bey, konuşacak çok konu var. Biz farklı programlarda da sizi ağırlayalım.
Cezaevinin, evet.
Ee, anlattıklarınız gerçekten korkunç. Orta çağda olmaz bu anlattıklarınız. Ben bu programda da özellikle altını çiziyorum. Bir kez daha özellikle çizeyim sizin bu anlattıklarınızdan yola çıkarak. Ee, önemli olan sevgili seyirciler, hangi suçtan olursa olsun, hangi görüşten olursa olsun, hangi nedenle olursa olsun cezaevine düşmüş insanların en azından insanca yaşayabilecekleri, cezalarını çekebilecekleri bir ortamı yaratmaktır. Sanırım ister AK Partili, ister C H P'li, B D P'li, M H P'li, hangi siyasi görüşten olursanız olun en azından bu ortak payda bizi insanlıkla birleştiren ortak bir paydadır diye düşünüyorum. O yüzden bunu artık e, tartışmaktan çok bir an önce çözüm olsun diyorum.
Cüneyt Bey, son bir şey söylemek istiyorum.
Sürem bitti ama son bir cümleniz varsa alayım.
Son bir şey söylemek...
Teşekkür ederim. Buyurun.
So, şimdi cezaevinde Mehmet Haberal'ı, Fatih Hilmioğlu'nu e, ve Salih Mirzabeyoğlu'na yapılan, sağlık açısından yapılan olumsuzluğu eşitlemiş. Mehmet Haberal da Fatih Hilmioğlu da ölümün kıyısında, belki özellikle e, Haberal için demiyorum ama Fatih Hilmioğlu ölümün kıyısında geziyor. E, yani bir e, eski üniversite rektörüne ne muamele yapılıyorsa bir hırsızlıktan tutuklu mahkuma da aynı muamele yapılıyor.
Peki.
Hükümet e, bu konudaki haksızlığı, hukuksuzluğu eşitlemiş cezaevlerinde. Cezaevlerinin gerçeği bu.
Peki.
Son bir şey söylüyorum. F tipleri işsiz işkenceyi ve sessiz ölümü e, yaygınlaştırıyor. Onu belirtmek istiyorum.
Peki.
Ben teşekkür ediyorum size.
Ben teşekkür ederim. Veli Ağbaba'ya teşekkür ediyoruz. Sevgili seyirciler, uzman çavuş.